Renkler aynı abi ya. Adı üstünde şemsiyeli sokak. Muhtarımız sağ olsun valla elinden geleni yapıyor ama adam ne yapsın? Allah bin kere bu adamdan razı olsun.
Kaç renk var burada?
İki renk abi.
İki renk değil ya. 1, 2, 3, 4 renk var abi.
Bir, üç, dört. Eskiden daha güzeldi abi ya. Çok güzel yapıyorlardı.
Bir de baştan alalım mı en baş?
Ya eski soran mı abi? Ben tanımıyorum.
O toprak oldu abi artık.
Ben de hakikaten ne o ne?
Öldü abi.
He?
Öldü, rahmetli oldu abi.
Gerçekten öldü mü o şişko?
Thank you.
Allah Allah, Allah rahmet etsin ya. İyi bir adamdı.
Yaklaşık 18 yıl, 8 yıldır Şemsiyeli Sokak olarak geçiyor.
Bu yılda rengarenk oldu galiba.
Evet, her sene Mayıs ayında şemsiyelerimizin hepsi değişiyor. Gelen turistlerimiz artık burayı benimsemiş, Umbrella Sokak diye. Hem güzel restoranlarımız var, yemek yiyorlar. Hem de burada selfie yapıyorlar. 450'ye yakın şemsiyemiz var efendim.
Dört renk olduğunu söyleyelim abi. Dört renk var galiba.
Şu an 4 renk var, evet. İşte mavi, kırmızı, turuncu, beyaz.
Peki buranın mali bir katkısı oluyor mu?
Tabii oluyor. Burada insanlar geldiği zaman burada hem bir selfie alıyorlar hem de yemek ihtiyaçlarını görebiliyorlar burada. Tabii bir turist olarak düşünmemek lazım. Yerli insanlarımızın da buraya gelip buradaki aktivitelere katılması lazım. Yani buradan selfie'si, restoranları, işte Kaleiçi'nin diğer noktalarına bir geçiş noktası burası.